Bu elit takım diyorlar ki, daha 1700'lerde yazmışlar ha. Dünya nüfusu çok fazladır daha o zaman ve diyor bu insanların çoğu ahmaktır, bir işe yaramaz, kuru kalabalıktır falan filan, bunlara gerek yok. Nüfusun %20'si bize köle olarak yeter, gerisini yok edelim. Bak ne diyorlar Kissinger falan. Bir ufak atom bombası mesela 100 milyon dolara mal olur. İşte 100 bin kişiyi öldürür. Öbürlerini hasta eder. Şimdi bu yeni silahla, gıda, tohum silahıyla sessiz sedasız, hatta bunlara iyilik yapıyorum diye kandırarak, parasını da alarak bu tohumları veriyorlar.
Evet. Evet.
Ondan sonra nüfus hızla yok olmaya başlıyor. Şimdi buradaki gaye bu nüfusu çok azaltmak. Afrika kıtasında hiç bırakmamak. Zaten domuz gribi deyince daha önce kuş gribi çıkarıldı.
Evet.
Türkiye'ye de yutturuldu bu. O vesileyle tavukçuluk sanayi yok edilmeye çalışıldı Türkiye'de. O da sahte bir şeydi. Böyle bir grip yoktu.
Evet. Evet.
Kuş gribi de yoktu.
Evet zaten evet.
Domuz gribi de yoktu. Bunlar çıkarıldı. Fakat şimdi mesela bir tane daha icat etmişler bu takım. Ondan sonra da milyonlarca kişilik aşı imal ettiriyorlar gene o şirketlere. Dünyanın parasını o ülkelere zorla satıyorlar. Türkiye'de galiba satıldı şu kadar milyara.
Tabii Türkiye'de o domuz gribi.
Ondan sonra işte devlete mecbur ettiriyorlar. Herkes bu aşıdan olacak diye. Yahu zararı var, ben biliyorum, olmayacağım, hayır, 1000 dolar ceza falan. Şimdi bir konunun açığa çıkmasını, tartışılmasını, konuşulmasını ve halk tarafından dolayısıyla öğrenilmesini istemiyorlarsa ne yaparlar? Tıkaç vazifesi görecek bu konuşmalara bir kelime icat ederler. İki kelime. Hep çift olur. Bunların bir sürü misali var. Son misal. Efendim işte bak şöyle şöyle oluyor. Bir sürü delil de var, o da var, bu da var. Şimdi deliller doğru mu yanlış mı bunu konuşulmaz. Çünkü bunu konuşurlarsa konu daha da yayılmış olur. İşin anlayacak halk sayısı da artar. Öyle mi?
Evet.
Ha, ne yaparlar? Hemen bir yafta. Komplo teorisi. Nedir ne demektir millet anlamasa bile ha demek ki bu kötü bir şeymiş diye susturmak için kullanılır.
Evet.
Komplo teorisi falan gibi lafları bana kimse söyleyemez.
Tabii.
Hemen ağızlarına tıkarım.
Evet.
Daha başka laflar da var böyle bir şeyleri susturmak için. Onu da diyemezler.
Evet.
Ama onun için bu izahı yapmam bile değmez.
Evet.
Ondan sonra bunlar asıl komployu yapanların efradıdır.
Evet hocam. Tamam.
Satılmışlarıdır. Onun için onlara bir şey demeye tenezzül
Evet.